Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, çok yoğun istek alan, e, bu ara çok istek aldım. Çiçekli motifli e, havlu kenarı ya da işte pike takımı, e, çarşaf danteli ya da farklı yerlerde kullanabileceğiniz motif çalışması yapacağız ve bunu havlu kenarına uygulayacağım. E, polyester ipliklerim var. Markası Altın Başak ama renk numarası yokmuş arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Bunlar önceden aldıklarım, renk numaraları kaybolmuş. Bir de krem rengim var. Bu leylak, e, hafif krem rengi bir ip, beyaz değil. Daha sonra bir tığım, bir makasım ve bir çakmağım var. Çok kullanıyorum polyester iplik çalışırken arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi modelimizin yapılışına geçeceğiz. Ee, anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet arkadaşlar, açık renk ipimi alıyorum. Yani bu koyu renk olan açık rengi kullanacağım. Bakır rengi ve yavru ağzını bir arada kullanacağım. Şimdi yavru ağzı olanı alıyorum. Elimde şu şekilde halka yapıyorum ben. Daha sonra onun içine batırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yapıyorum. Üzerine bir tane atıp halkanın içine batıyorum. bir, iki de çekiyorum. Hafif toparlıyorum halkamı. Şöyle bir göz oluşturdum burada. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üzerine bir tane atıyorum. İkili trabzan şeklinde bitiriyorum. Tekrar bir, iki, üç tane oldu. bir, iki, üç. Dördüncüyü yaptım. Bakın arkadaşlar, dört tane oldu zincirliyle beraber. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve halkamı kapatıyorum. Daha sonra ilk başta altı tane zincir yapmıştım. İkinci, üçüncüye batıyorum şuradan arkadaşlar. Biraz kapalı olduğu için çok görünmeyebilir. Üçüncü zincire batıyorum. Üç tane de zincirim boş kalıyor. Sonra ikisini beraber çekiyorum bu şekilde. Kapatmamı yapıyorum. Sonra halkanın içine batarken alttaki ipimi de alıyorum. Başlangıç ipimi. Ve sık iğne yapıyorum bir tane. Daha sonra yine aynı göze batarak ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir, iki kere atıyorum. Aynı yere batıp üçlü trabzan, bir, iki, üç. Tekrar iki kere alıyorum. Aynı yere batıp bir, üç. Bir tane daha yapacağım.
bir, iki, üç. Sonra bir tane atıp içine batıyorum. bir ve iki de çekiyorum. Sonra hiç atmıyorum üzerine. Sık iğne yapıyorum. Sonra yandaki göze geçiyorum. Ona da aynı şekilde çalışacağım. Sık iğnemi yaptım. İkili trabzan, üçlü trabzan, bir tane daha üçlü, üç tane üçlü, ikili ve birli. Şimdi beşin içinde bu şekilde dolduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son yaprağıma geldim. Üç tane üçlü trabzanımı yaptım. İkili ve sık iğnemi yapıyorum. İlk göze batıyorum. İpimi çekiyorum. Çektiğimle bitiriyorum burayı. Ve bir tane zincir çekip kesiyorum. Bu ipimi çekiyorum. Şimdi alttaki ipimi kesiyorum. Bu alt ipim. Yürüttüm altta zaten. Şimdi bunu da yandaki bu taraf son zürafa ileriye doğru, ilk başlangıçtakine doğru gidiyorum ve sıkıştırıyorum. Kesip yapıştırıyorum buraya. Polyester iplikler çabuk açılır çünkü bu şekilde sabitlemeniz gerekiyor her seferinde. Şimdi koyu renk ipimi aldım. Vurup bir tane zincir atıyorum. Daha sonra herhangi bir yerden, aynı yerden başlamıyorum ki orada düğüm çok olmasın diye. İçinden geçiriyorum. Bunu da araya katıyorum. Bu şekilde sıkıştırıyorum buraya. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki gözden geçiriyorum ve sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Diğer gözden. Yani şuradaki şeyler belli oluyor zaten ön tarafta arkadaşlar. Ne oldu? Niye? Görüntü bozuldu.
bir, iki, üç, dört. Tekrar şunun iç kısmında şu şekilde geçirip sıkıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi sonuncuya geldim arkadaşlar. İlk başladığım yerin tam dibine, yani orada tekli trabzanın tam tepesine batıyorum ve kapatıyorum burayı. Daha sonra gözün içine batıyorum ve yine ipimi araya alıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Sonra yine aynı yere ikili trabzanımı yapıyorum. İpi tutarak tabii ki arada. Sonra üçlü trabzanım. Bu sefer beş tane yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra ikili trabzan, sık iğne ve buradaki ipimi keseceğim artık. Şimdi hemen yandaki göze geçiyorum. Oraya sık iğnemi yapıyorum bakın. İkinci göze geçtim. Burada da aynı bu yapraktan tekrar bu sırada beş tane çalışacağım. Evet arkadaşlar, yine son yaprağıma geldim. Sık iğnemi yapıyorum ve yine diğerine geçip sıkıştırıp bir zincir yapıyorum. Kesiyorum. Aynı şekilde bütün şekil bitirmeleri böyle yapıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde ilk yaprağımın olduğu yere geçiyorum. İlk yaprağımın arkasına doğru da sıkıştırıp kesiyorum. Biraz pay bırakıyorum yapışması için. Oraya yapıştırıyorum. Evet, böylece orta kısmını yapmış olduk çiçeğimizin en küçük göbek kısmını. Şimdi kenar kısmına geçeceğiz. Şimdi krem rengi ipimi aldım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Bu kez de bakın şurada biraz önce ikisinin arasına, şu koyu renk olanın geçiş yerlerinin arasına batıyorum.
bir, ay pardon takıldım. iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve yine bir sonrakinin arasından geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine şuradan geçirerek gözler yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Yine dip kısmına batarak sırayı tamamlıyorum ve gözün içine geçiyorum. Yine sık kapatma şeklinde geçiyorum. Bir zincir yapıyorum. Yine çektiğimi kapatarak ortaya gelmiş oluyorum. Motifimin ortasına geliyorum böylece. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi şurayı keseceğim artık. Şimdi ipimin üzerine bir tane atıyorum. Bakın bir, iki, üç tane zincir bırakıyorum. üç, bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. iki de çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra ilk, yani deminki gözümün içine batıp yine tek sefer çekme yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne değil, kapatma şeklinde. Sonra hemen döndürüyorum işimi. Üzerine alıyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Bir seferde çekiyorum. Üzerine alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Bir seferde çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bir seferde çekiyorum. Tekrar yedi tane olacak bunlar. dört, beş, altı ve yedi.
Şimdi yine üzerine alıyorum. Ortada üç tane zincirim vardı burada. Zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi beş tane de buraya ortaya dolduruyorum. Daha sonra yine üzerine alıyorum. Bu sefer deminki battığım zincirin üzerine batıyorum, diğer tarafına doğru. Trabzan gibi görünür orası da. Şimdi yedi tane de buraya yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonra yine alttaki beş zincir olan yere iniyorum. Kapatmamı yapıyorum. Üzerine alıp dönüyorum hemen. Ve ilk trabzanımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi sekiz tane yaptıktan sonra dokuzuncuya geçiyorum. bir, yine aynı yere batıyorum. iki. Buraya iki tane batıyorum. Sonrakine de bir, yine aynı yere. iki. Tekrar üç kere bunu yapıyorum. beş tane yapmıştım ya, üç tanesinde bu şekilde yuvarlanmasını sağlıyorum. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinciyi de yapıyorum. Yine kapatarak bitiriyorum yaprağımı. Sonra yandaki göze geçerken yine kapatmalı geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine kapatma yapıyorum burada. Sonra bir, üç, dört, beş, altı, dokuz, on tane zincir çekip bu yaprağın aynısından buraya çalışıyorum. beş tane gözümün içine, beş tane bu yapraktan çalışıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aynı şekilde demin dediğim gibi aşağıya indikten sonra ilk yaprağımıza geçip kapatıp yapıştırıyoruz. Burada göstermedim artık. Bu şekilde çiçekler çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde çiçeklerim olacak. Sonra havlu kenarı haline getireceğim burada olduğu gibi. Evet, şimdi e, kenarının yapılışına geçeceğiz. Hem de ekliyoruz zaten. Şimdi kenarımızı yaparken yine ipimi sabitliyorum boşlukta. Daha sonra motifimi alıyorum. Şimdi şurada altı tane arttırmıştık arkadaşlar. iki, iki, iki. Sonuncusuna batıyorum o altılıların. Yani şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şuraya batıyorum. Daha sonra sık iğne yapıyorum. Yapmadan önce şimdi şey yapacağım. Şunu da araya sıkıştıracağım. Evet. Şimdi bu şekilde ipimi de aldım. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyorum. Sonra yine buradan bir, iki, üç, dört, beş, şu dokuzuncuya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört tane bırakıyorum. Beşinciye batıyorum. Sonra bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine alttan sekiz sayıyorum. Yani aynı yere denk gelecek hep. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuzuncuya batıyorum. Evet, bu şekilde etrafını dolaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini dolaştım bu şekilde. Sonuncuya geldim. Yine ilk gözüme batıyorum. İlk yaptığım yere ve kapatıyorum orayı. Sık iğne değil, kapatma yapmaya çalışıyorum. Sık olduğu için zor oluyor. Şimdi yine ipimi altta tutuyorum. Bu sefer sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane dolduruyorum buraya. Yine hemen ipimi temizliyorum buradan artık. Çünkü epey bir gelmiş oluyorum burada. Daha sonra yandaki göze geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yapıyorum. Bu alt kısmı olacak. Şu kısmı arkadaşlar, şuradan geliyorum. Şu kısmı yaptım. Şimdi şu kısmı yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. bir ve iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki ve üç tane sık iğne. Yani şöyle yarısı şey oluyor buradaki gibi arkadaşlar, şu kısmı yapmış oldum şimdi. Şimdi yandaki göze geçiyorum. bir, iki, üç tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir ve iki. bir, iki, üç, dört, beş. bir ve iki. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş. bir ve iki. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki ve üç. Yani başta ve sonda üçer tane yapıyorum sık iğneler. Aralarda ikişer tane yapıyorum. Bütün hepsini aynı şeyi yapıyorum. Şuraya gelene kadar çalışacağım. Sondan bir iki tane kalana kadar diğer ikisini de çalışıp şuraya kadar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iki tanesini bu şekilde çalıştım. Bir tane daha yapacakmışım. Şuraya gelecektim. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç tanesini yaptım. Dördüncüye geldim. İki tane pırpırımı yaptım burada. Bir, iki zincir çekiyorum. Ortaya geldim. Üçüncüde. Hemen Diğer motifimi alıyorum. Şöyle zaten bu tarafı düz, bunun da bu tarafı düzünü denk getiriyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Sık iğne yapıyorum araya. Sonra bir, iki zincirimi yapıyorum. bir, iki sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yapıyorum. bir, iki sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki ve üç sık iğnem oldu. Şimdi tekrar aynı şekilde bir, iki, üç sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki, bir, iki, üç zincir. Yine iki tanesini yaptım. bir, iki zincir çekip bu sefer alttaki motifin ortasındakine eklememi yapıyorum. Tekrar bir, iki zincir yapıyorum. Yani şu ikisini eklemiş oldum birbirine. bir, iki, üç, dört, beş zincir yapıyorum. bir, iki sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç tane sık iğnemi yapıyorum buraya ve son göze geçiyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. iki sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş. iki sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum burada ve üzerine bir, iki tane sarıyorum. Üçüncüye bir, iki, üçüncüye batıyorum. Oldukça gevşek geliyorum burada. Rahat olsun burası. Sonra yine bir, iki zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yapıyorum. Şu başlangıçta yaptığım gibi. Daha sonra yine aynı yere batıyorum ve sıkıştırıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. İpimi kesiyorum. Tekrar alttaki sık iğnelere ipimi sabitliyorum ve kesip Yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde henüz ütü yapılmadı. Ben bir olmazsa hemen bir iki dakika ütü basıp gelebilirim buna. Ondan sonra tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, tersinden kuru sabun sürüyorum. Beyaz sabun. Sonra da tülbent koyup ütülüyorum. Bu şekilde modelimi bitirmiş oldum arkadaşlar. Bakın krem rengi havlularınıza, havlunun üzerine de dikebilirsiniz. Bunlar daha hoş duruyor. Tek tarafına yapıp havlunun sadece bir tarafına yapıp bu şekilde üzerine dikerseniz çok şık, çok güzel bir model çıkıyor ortaya. Ya da dediğim gibi kenarına da dikebilirsiniz. Kenarında da çok hoş görünür havlularınızın. Evet arkadaşlar, bu şekilde bugünkü modelimizi de bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.